Hepinize arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Hardcore bölümüne devam ediyoruz. Sizlerle beraber bugün Hardcore'un bilmem bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ben bile unuttum. O kadar çok bölüm çektik yani. O kadar çok şey yaptık yani arkadaşlar. Bir sürü bir şey yaptık. Ben bile hatırlamıyorum artık ne yaptıklarımızı. Başlıkta ne yazıyor bilmiyorum. O anki ruh halim ne yazdıysa odur arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi demeyeceğim arkadaşlar. Sadece sizden tek bir isteğim var arkadaşlar. YouTube'un algoritması gereği kanalımızın önerilenleri veya trendleri çıkması için arkadaşlar video like atın, videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve kanalımıza da abone olursanız sevinirim. İsterseniz olmayın arkadaşlar, o size kalmış bir şey. Neyse, lafı çok fazla uzattık, isterseniz videoya geçelim. Evet, bugün sizlerle beraber şuradaki malzemelerle arkadaşlar bunların hepsini yayında kastık. Aşağıdan Kick kanalımızı takip edebilirsiniz. Haftada en az iki üç yayın yapıyoruz arkadaşlar. En az değil aslında, en fazla iki üç yayın yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
kafam ne zaman isterse o zamanlar yayın açıyorum arkadaşlar. Haftaya da okullar açılıyor, o yüzden az yayın açabilirim. Belki bir açabilirim, belki hiç açmayabilirim yani. Çünkü bayağı bir yoğun olacağız arkadaşlar. Bu anın keyfini çıkaralım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Yayında neler yaptık arkadaşlar? Ben bunları şimdi bugün kullanacağım arkadaşlar. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şöyle demir farm yapacağız bugün sizlerle beraber. Demir farmından daha başka şeyler de yapabiliriz ama ilk önceliğimiz demir farmı. Bu arada demir farmını nereye yapacak diye sorarsanız arkadaşlar şöyle göstereyim. Tarlamızı bu kadar bir büyüttük. Bakın tarla şu kadar bir büyüklüğe ulaştı. Benim de fikrim demir farmını şuraya yapmak. Şu anda indiğim bölgeye yapmak. İndiğimiz bölgeyi yaparsak ben zaten tarlayı buraya doğru genişletiyorum. Bakın buralar kurumuş ya. Neyse. Buraya yapacağız arkadaşlar. Şuradaki suyu falan kapatırız. Yerin altına yapacağım arkadaşlar ben bu sistemi. Yerin altına yapmamın nedeni üstüne de bir demir golem bakırlardan. Hani bakırlar biliyorsunuz bir nokta on yedi güncellemesiydi. bir nokta on yedi güncellemesine bakırlar eklendiği zaman bakırlar oyunda ne kadar durursanız yavaş yavaş paslanmaya başlıyor. Ve biz de bu sayede bakırlardan bu oyunu ne kadar oynadığımızı görebileceğiz. Çok da iyi olmasa da bir demir golem yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de dediğim gibi aşağıdan Kick'te yayınlarımıza gelebilirsiniz. Discord adresimize gelin çünkü yayınlar orada paylaşılıyor. Duyurular bölümünde, duyurular kanalında paylaşılıyor arkadaşlar. Umut Türk canlı yayına geçti diye. Instagram'ı aşağıya bırakıyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da story atıyoruz arkadaşlar. Çok fazla reklam yaptık. Kendi reklamımı yaptım bayağı bir. Şuradaki shulker kutusunda tüm malzemeler bulunuyor.
Direkt şuraya inelim. İniş yapalım. Bu arada kırk altı seviyeyi gördüğünüz gibi X P farmından direkt kastık. Şunu şuraya bırakalım. Bakın burada lav kovalarımız falan var zaten. İsim etiketi. Bu isim etiketini ben aslında bir tane zombi bulmuştum. E, altın set giyen bir zombi bulmuştum. Onda tam kayıt alıyordum. İsim etiketini almaya gittim. Geri geldiğimde zombi yok oldu. O yüzden isim etiketi böyle kaldı. Ben bunu yani zombi adını verdim arkadaşlar. Demir farmını ben de ilk defa yapacağım bir sunucuda. Yani merak ediyorum nasıl yapıldığını.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. O yüzden bir şimdi videoya bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bakıp geldim. Şu şalkır kutusuna ilk önce bize birazcık merdiven lazım. Merdivende ne kadar lazım? on dört blok aşağı inelim biz. on dört blok aşağı indikten sonra arkadaşlar biraz da yanımıza toprak falan alalım. Daha sonrasında şu şalkır kutusunu kırabiliriz. Okey. Hemen şöyle bir aşağıya inelim. Şöyle inelim ya. Hocam bekle, bizim verimlilik küreğimiz var zaten. Bu arada şöyle merdivenlerimizi de çekelim. Çünkü aşağı inerken bunlar lazım olacak. Köylü falan getireceğiz zaten buraya. Şöyle biraz daha inelim. Hey sen! Hala videoya like atmadın mı? Öyle izliyor musun? Videoya like at dostum. Bir blok daha aşağı indik mi? Tamam. Şimdi burada üçe üçlük bir alan olması gerekiyormuş. üçe sekizlik pardon. üçe üçlük demişim. Şimdi üçlük alanımız burada. Aslında şöyle yapalım. Birazcık simetrik olsun. Şurayı kapat. Tamam. Sonrasında buradan sekizlik bir alan kazalım. Şuraları şöyle kapatırsak işimiz bitiyor. Okey. Şu alanları bir temizleyelim. Evet, böyle bir alan hazırladık arkadaşlar. Zaten buraları hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz. Daha sonrasında buranın yedi blok yükseklikte olması gerekiyormuş. Burası iki şimdi arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, buraları da kazmamız gerekiyor.
yedi blok yüksekliği yaptıktan sonra daha sonrasında şu yatakları alıyoruz ve bunları alıyoruz. Ve şuraya kazdık ya. Yatakları buraya koyuyoruz. Koyduk. Ve şuraları da yarım bloklarla dolduracakmışız. Köylüleri buraya soktuktan sonra şunu şöyle kapatacağız. Bu mallar da geçemeyecek. Zombiye de ayrı yer yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında burayı köylü getirmemiz lazım. Evet, köylüleri de getirdik. Buradalar. Gece olunca şimdi biz bunların teknelerini kıracağız ve bunlar da direkt girecekler. Şurada zombiye bir yer yapmamız lazım. Zombi burada kalacak arkadaşlar. Şurayı da şöyle yaptığımız zaman zombi buradan geçemeyecek. Zombiyi getirmeden önce de arkadaşlar bunların şu önlerini, yani tam bu hizadan şurayı camlarla çevirmemiz gerekiyor. Ben gölgeli camla çevireceğim. Cam yaptıktan sonra bizim şalkır kutumuzda ben bir tane güzel taş bulmuştum. Aynen, kireç taşıymış. Şunu kireç taşıyla şu üstlerine yapacağız. Tamam. Burası bitti. Buraya şimdi şöyle bir geçiş yapalım. Gece olmasını bekliyoruz. Gece olduğu anda bu köylüler bir yatsın, uyusun. Onları da oraya hapsedelim. Bunlar zaten köle gibi kullandık biz. Evet arkadaşlar, gece oldu. Köylülere şeyini kırdım. Şimdi zombi aramaya gideceğiz direkt. Zombi yakında spawn olur mu? Bir arayalım bakalım. Zırhımı falan da giydim. Direkt önemli malzemeleri envanterime çektim direkt arkadaşlar. Zombi yakında spawn olsa ne güzel olur ya. Hadi yakında bir spawn olsun. Yakında bir spawn olsa var ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz atmayın, isterseniz olun. Yani abone de olmayabilirsiniz. Gel. Gel, bu sefer aldım seni. Bu sefer salmayacağım. Lan oğlum. Gel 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 gel. Hadi.
O taraftan mı geliyor? Bekle. Okey. Abi bekle. Hop. Tamam. Gel. Zombi. Şuradan seni de şöyle kapattık mı? Hop, buraları da böyle. Tamam. Şunları da şöyle koyduk mu? Hop. İşte bu. Kanki bunu ben yaptım. Arkadaşlar farm çalışıyor. Evet arkadaşlar, ben buraya bir yol yaptım tabii ki. Evet. Şu ana kadar altı demirimiz olmuş. Çok iyi. Farm çalışıyor. Evet arkadaşlar, bakırları ısıttık. Şimdi bunları hemen blok haline getirmemiz gerekiyor. Şuradan bir bakır diyelim. Hiç uğraşmayalım. Hop, bakır bloğu yaptık. Okey. Şimdi bakır golemin, şimdi burada bir tane ayağı olsun. iki, üç, burada bir tane ayağı olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yeni golemimiz. Evet arkadaşlar, biraz A F K durdum ve kırk tane şey birikmiş. Evet, demir farmımız güzel çalışıyor. Ben daha fazla A F K dururum arkadaşlar. Bakın burada da paslanmaya başlamış bir heykelimiz bulunuyor. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Bu videoda demir farmı yaptık. Demir farmının ne güzel farm, e, güzel bir şekilde çalıştığını gördük. Umarım siz de kullanırsınız kendi sunucularınızda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarsınız, sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.